Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Başak Burcu ile devam ediyoruz bugün sevgili Başaklar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Başak olan arkadaşlarım. on dört yirmi Temmuz haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine gelerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığınız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım Başaklar, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Ay bu ne? Nasıl parça parça çıkmış. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Instagram Duru Altire Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Başak Burcu'm, yani burada öyle bir verdi ki bak şurada bir kişiyle kavuşuyorsun. Bir kişiyle kavuşuyorsun ama şuradaki kişiyi görüyor musun? Nasıl elini uzatıyor size doğru. Yani senin e, senin arkanda bu kişi elini uzatıyor. Senin o kişiyle kavuşmana izin vermeyebilir. Şöyle söyleyeyim, senin de arkanda biri var, onun da arkasında. Her iki tarafta evli olabilir. Onun arkasındaki kişi arkasını dönmüş. Artık o tarafta bir kopukluk var. Belki çocuk, belki aile bağı tutuyor bu kişileri. Ortada durmuşlar ama senin arkanda olan kişi biraz zor. Engel olmaya çalışacak. Ama senin e, pek gözün kimseyi görmeyecek arkadaşım. İkiniz de böyle kafa kafaya vermişsiniz. Sanki plan program yapar gibi çıkmışsınız. Evet Başaklar, <clears throat> arada bir takım engeller olabilir ama <clears throat> sen çıkıyorsun bir şeylerin üzerine. E, bazı engelleri aşacaksın. Düze çıkıyorsun. Ama karşındaki kişinin kafasına oturmaya çalışan birisi var. Böyle anne gibi, baba gibi büyük bir kişi ya da aklındaki kişinin üzerinde söz sahibi var bu kişinin. Söz sahibi yani sözünü dinletiyor, öyle söyleyeyim. Baskı kurmaya çalışacak bu kişi.
Belki de bu döngüyü yaşadığınız için şu an aranızda bir sessizlik olabilir. Ama yok arkadaşım ya. Sana gelinlik, ona damatlık çıkmış. Göstereceğim bak. Sen şuradasın. Görüyor musun? Şu yolda. Gelinlik. Onu görüyor musun? Şurada. Şuradaki engeli aşıyor ve şurada bak bildiğin takım elbise giymiş gibi çıkmış kişi. Ve büyükçe de bir balığın üzerine çıkmış. O kişinin aklındasın arkadaşım. Bilinç olarak, bilinçaltı olarak, düşünce gücü olarak bu kişi sana çekiliyor. Yani vazgeçesi yok. Ayağının altında bir balık ve onun yanında bir at. Muradı bu. Bu kişinin muradı kavuşmak Başaklar. Çok da güzel verdi. Seninle alakalı böyle oturmuş, düşünen ama üzülen bir kişi var. Ee, yani ya sana üzülüyor ya senin sıkıntılarına üzülüyor. Sanki böyle kardeş gibi, çok yakın arkadaş gibi ama ciddi üzülüyor senin sıkıntılarına. Ama bu kişi sana destek olacak. Yani yürüdüğün yolda ya da zihnindeki hayalinde bu kişiden destek alacaksın arkadaşım. Bir vakit içerisinde, belki şu an bunu dile getirmedi ama bir vakit içerisinde bu kişi e, duygularını dile getirecek sana. Desteğini dile getirecek sana. Ve sonra sen güçleniyorsun. Güçleni, güçlü olduğunu hissedeceksin. Sanki e, kolektifteki başaklar çoğunlukta aşka odaklanmış. Her yerde aklındaki kişiye vermiş. Daha çok bu fincan direkt yasak aşkı vermiş. Ama kalbin aydınlanıyor arkadaşım. Kalbin ferahlayacak. Bembeyaz çıkmış kalbin. Ee, böyle kaygılı, endişeli, e, derin derin düşündüğün bir durum varsa kalbin feraha çıkıyor arkadaşım. Bir de kupa kaldırıyorsun, kupa. Böyle bir zaferin olacak. Beklediğin bir zafer ya da beklediğin bir olay. Bir zafer elde ediyorsun. Bir kupayı kaldıracaksın. Ve bir anahtar çıkmış. Anahtar, bir kapı açılıyor arkadaşım. Yani anahtar bir kapının açıldığını gösterir çoğu zaman ama bir ev almak, araba almak gibi bir durumda söz konusu olabilir. Anahtar ayağının dibine gelmiş. Yani e, anahtar ile alakalı bir niyetin var ve bu niyetin de gerçekleşiyor inşallah. Şöyle bakalım.
Arkana da döndüğün birisi var. İkisi de bayan. Yani beni izleyen bayan arkadaşlarım. Ee, kadın arkadaşlarım. Sen de kadınsın, o da kadın. Böyle arkadaşın sırt sırta dönmüşsünüz. Aranızda bir tartışma yaşanmış olabilir ama ikiniz de barış istiyorsunuz. Çünkü kalp bir çıkmış, beden olarak bir ama kafalar ters dönmüş. Bu kişiyle de yakın vadede bir konuşman olacak. Yani o da bir şeyleri çabalayacak, anlatmaya çalışacak, sen de anlatmaya çalışacaksın. Ve bu konuşmanın sonu zaten sizin aranızdaki bağı tekrardan güçlendirecek olarak gözüküyor. Evet. Hadi bakalım Başaklar, bakalım tabağınız ne verecek? Dileklerimizi, niyetlerimizi tutalım. Niyetin gerçek oluyor diye verdi. Bak bir damla gözyaşı akıtıyorsun. Çok güzel bir kalp ve bu kalpten sana uzanan bir el var. Bak kişi seni düşünüyor. Burasını direkt aşk olarak vermiş. Kişi seni düşünüyor arkadaşım bak. Büyükçe bir kuşun var. Kuş geliyor sana, haber geliyor. Ve o kalpten sana bir el uzanacak. Ee, ya kendinden çok emin duygularını anlatacak ve seni mutlu edecek ya da çok ciddi bir teklifle gelecek. Heybetli çıkmış, heybetli, kendinden emin, kararlı, böyle gelecek arkadaşım. Onun bu gelişi zaten seni mutlu edecek. İlişkin ya da aşk hayatın ya da evliliğin her neyse varsa bir, bir sıkıntı var diyor. Bir, bir tane sorun var çözemediğin. Onun sana konuşmasıyla bu sorunu da çözeceksin. Ve burada da çıkmış bir anahtar. Büyükçe bir anahtar. Evet, ben buna gözyaşı dedim. Bak bu da anahtar. Gözyaşı dedim ama akıyordu, durdu. Evet, almak istediğin bir şey. Açılmasını istediğin bir kapı. Anahtara döndü çünkü. Böyle bir işinin olmasıyla temiz bir gözyaşı dökebilirsin. Ama bu isteğin gerçek oluyor arkadaşım. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin, onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım, alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim.
Yüzük çıktı burada da ya. Gerçekten ciddi bir şekilde geliyor bu kişi, haberiniz olsun. Ve dört rakamını vermiş. dört gün, dört saat, dörtlü bir tarih. Maksimum dört hafta içerisinde, çünkü uzun zamanı vermez. Maksimum dört hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor arkadaşlarım. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.